Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tavuk ciğerinden Arnavut ciğeri yapacağım. Şimdi tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu ona vuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu tarafta da patatesi kızartacağım. Ciğerimiz kızardı. Bu tarafta da patatesini kızartıyorum. Ben burada kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. Ciğerleri ve patatesleri kızarttım. Baharat ekleyelim. Pul biber, karabiber, kimyon, toz biber ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu karıştıracağım. Yemeğimiz de hazır. Yanında da soğan salatası yaptım. Afiyet olsun herkese. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah hepinizden razı olsun inşallah.